Deyimler. Bu videomuzda deyimlerin neler olduğu, özelliklerinin neler olduğu, nasıl ve hangi durumlarda kullanıldıklarını örnek deyimler üzerinde çalışarak öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Kerem ile Zeynep havalara uçtular. Kerem ve Zeynep havalara uçabilir mi gerçekten? O zaman bu cümlenin anlamı ne olabilir? Burada havada uçtular, gerçek anlamda havalara uçmaları anlamında değildir. Çok sevindiklerini anlatmaktadır. Kerem ile Zeynep çok sevindiler. Kerem ile Zeynep çok mutlu oldular gibi. Havalara uçmak kendi anlamı dışında bir duyguyu, durumu anlatmaktadır. Peki neden çok sevindiler demiyoruz da havalara uçtu diyoruz? Bunun nedeni duyguyu daha da kuvvetli biçimde aktarmaktır. Bir diğer önemli nokta da deyimlerin bir kalıp şekilde kullanılmasıdır. Deyimler bir durumu, duyguyu daha etkili anlatmak için kullanılan kalıplaşmış ifadelerdir. Kalıplaşmış ifade neydi? Kullanılan kelimeleri ve anlamı belli olan, değiştirilemeyen sözlerdi. Daha etkili anlamdan kastımız ne? Var olan duygu, durumu daha güçlü bir ifadeyle anlatmak demektir. Havalara uçmak. Havalara uçmak bir arada kullanılır. Deyimlerde kelimelerin hepsi bir arada kullanıldığında istenilen anlam oluşur. Deyimler kalıplaşmış ifadeler oldukları için sözcükleri değiştirilemez, başka anlamlarda kullanılamaz. Yani biz havalara uçmak yerine havalara zıplamak ya da gökyüzüne uçmak gibi bir kalıp kullanamayız. Çocukların aylardır dört gözle bekledikleri gün gelmişti. Dört gözle beklemek burada ne anlama gelmektedir? Çocukların aylardır sabırsızlıkla bekledikleri, çocukların aylardır hevesle bekledikleri, çocukların aylardır çok isteyerek, heyecanla bekledikleri anlamına gelmektedir. Bu deyim bir şeyi çok isteyerek beklemek anlamına gelir. Ancak bu ifadeyi daha etkili bir şekilde anlatmak için dört gözle beklemek kalıbı kullanılmıştır. Bu kalıplaşmış bir ifade olduğu için sözcükleri değiştirilemez, başka anlamlarda kullanılamaz. Peki deyimleri ne zaman ve ne için kullanıyoruz? Deyimleri bir duygu veya durumu daha etkili bir şekilde anlatmak için kullanırız. Zaman su gibi akıp geçti.
Buradaki ilk örnekteki zaman su gibi akıp geçti deyimi zamanın çok hızlı geçmesi durumunu anlatır. Zaman gerçekten su gibi akıp geçmez tabii ki. Bu sözcükler bir araya gelerek zamanın hızlı geçmesi durumunu anlatır. Bu deyim kullanılarak anlatım daha etkili bir hale getirilmiştir. Yani buradaki kalıplaşmış ifade su gibi akıp geçmektir. Anlamı kuvvetlendirdiğimiz şey ise zamanın aslında hızlı geçmesi vurgusudur. Ali kaç fotoğraf çektin diye sorunca Kerem'in başından aşağı kaynar sular döküldü. Çünkü birdenbire tur boyunca hiç fotoğraf çekmediğini fark etmişti. Bu örnekte ise başından aşağı kaynar su dökülmek deyimi kötü bir durum karşısında çok üzülmek, telaşlanmak anlamında kullanılır. Başımızdan aşağı gerçekten kaynar sular dökülmez. Bu sözcükler bir araya gelip çok üzülmek, telaşlanmak duygusunu daha etkili bir şekilde anlatır. Dolayısıyla bu deyim bir duyguyu anlatmaktadır. Bu metinde bir deyim kullanılmış mıdır peki? Bakalım. Oyun bittiğinde salon alkıştan yıkılacak gibiydi. Alkıştan yıkılmak çok fazla alkış almak anlamında kullanılmıştır burada. Salonu alkıştan gerçekten yıkmak mümkün müdür? Tabii ki değildir. Alkıştan yıkılmak deyimi aslında var olan alkış, beğeni, tezahüratın çok fazla olduğunu anlatmak için kullanılmıştır. Yani bu deyim çok beğenilmek durumunu ifade eder. Buradaki kalıplaşmış yapımız alkıştan yıkılmaktır. Etkiyi artıran anlam ise çok fazla alkış, beğeni olması durumunu ifade etmesidir. Bu metinde deyim var mıdır? Bakalım. Kerem'in ağzı kulaklarındaydı. Ağzı kulaklarında olmak. Bir insanın ağzının gerçekten kulaklarında olması mümkün müdür? Tabii ki değildir. Ağzı kulaklarında olmak ağzımızın gerçekte kulaklarımıza gelmesini ifade etmiyor. Güldüğümüz zaman ağzımız yanlara doğru açılır. Bu da sevincimizin bir göstergesidir. Ağzı kulaklarında olmak bunu daha güçlü anlatmak için kullanılan bir deyimdir. Yani bu deyim çok gülmek ve mutlu olmak duygusunu daha etkili anlatır. Buradaki kalıplaşmış yapı ağzı kulaklarında olmakken etkisi artırılan anlam ise çok sevinmektir. Peki bu metinde bir deyim kullanılmış mıdır? Hemen birlikte inceleyelim.
O sırada ayakkabısının bağının çözüldüğünü gördü ve bağlamak üzere ani bir hareketle eğildi. Zeynep'in gözleri fal taşı gibi açıldı. Babaanne dur! Gözlerimiz bir fal taşı kadar büyük açılabilir mi? Tabii ki bu mümkün değil. Gözleri fal taşı gibi açılmak gerçekten gözümüzü bu kadar açmamızı ifade etmiyor. Şaşırdığımızda gözlerimiz ve ağzımız açılır. Bu da şaşırmamızın bir göstergesidir. Gözleri fal taşı gibi açılmak da bu şaşırma duygusunu daha güçlü anlatmak için kullanılan bir deyimdir. Yani gözleri fal taşı gibi açılmak kalıplaşmış yapısıyla çok şaşırma duygusu etkisi artırılarak anlatılmıştır. Hadi bakalım neler öğrendiğimizi birlikte hatırlayalım. Deyimler bir durum ya da duyguyu daha etkili anlatmak için kullanılırlar. Deyimler de tıpkı atasözleri gibi kalıplaşmış ifadelerdir. Oldukları gibi kullanılmalıdırlar. Havalara uçmak derken gerçekten havaya uçmak kastedilmez. Ama bu kalıbı da bozamayız ve gökyüzüne uçmak, havalara zıplamak gibi kullanamayız.